Aldım dedim. Mükemmel aldım. <laughs> Evet. Aldım. Aldım, bu büyük. Süper. Levrek mi? Süper. Getir dostum. Alacağız. Daha çok alacağız. Balık var, balık. Yardıma ihtiyacın var mı? Tamam, geldim. Sakin. Kaldır yavrum. O bizim. Harikasın. Harikasın. 10 numara 5 yıldız. Suda bulanıklık mı var? Güzel. Bulanık iyidir. Yani levrek için. Geldi, geldi. Arkada hareket geldi. Hareket geldi. Hareket geldi. Çıktı yeme. Yeme çıktı. Yeme çıktı. Yeme çıktı. Atladı, alamadı. Ya 2 saatten beri neyi sunuyorum ben? Oo. Bastı mı?
Hayır, zeytin arkası takip vardı. Ben gördüm burada.
Süper. Tamam işte. Bir şey var. Kalama, kalama, kalama. Kalama kapalı. Aman. Aman, aman, aman. Aman. Yanlış hareket ölüm getirir. Dur lan, bacaklarım titredi. Hadi oğlum, yem burada, gel. Bak, gel. Hadi oğlum.
Ah acı abi.
Aldım. Ah bıraktı.
Belki kaçırdı. Ben bana da vurdu.
Bıraktı. Bıraktı burada.
Belki de bıraktı hocam.
Süper. Günaydın. Hoş geldin.
Lan kalbim yerden çıktı.
Ava hoş geldin. Ava hoş geldin.
Kalbim yerden çıktı hocam.
Tamam sakin. Sakin.
Dur elim ayağım dolaştı.
Dur alacak onu alacak. Al hadi oğlum. Hadi hadi. Ben su üstüyle devam edeceğim. Sana ne dedim? Arkadan çıktı.
Ben dedim ya ben sana parıltıyı gördüm diye.
Geldi aldım. Aldım. Yavrum benim.
Lan benim üstüme attı, benimkini aldı.
Hayır be balığı aldım. Evet. Süper bir an. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok uzakta hocam.
Çok güzel bir lüfer. Allah'ım.
Vurdu. Alamadım.
Çok güzel. Abi bu ne lan? Gel.
Hocam boş bırakma.
Abi boş bırakmayacağım da Abdurrahim'i aramam lazım. İşte bu.
Ama şimdi yanında fırıncı yok mu var?
Bu planktonlardan oluyor değil mi bu deniz? Planktonlardan. Oo ne bastı be. Gel bebeğim. Yavrum benim. Oo, <laughs> zeka bak. Kafa tuşunu yiyeyim senin. Of. Oo, kalamaya basıyor valla. <laughs> Yavrum benim.
Oha lan nereye?
Gel. Evet. Ay maşallah. Lüferovski. Hangi poşet benim?
Önündeki ya.
Kaçtı. Yapıştır. Gel sen. Ama su üstüne de ne çıkıyor ha? <laughs> Oho yapıştı. Bak şuna bak ya. Bebeğim benim. <laughs> Yapıştır. Biraz batır şeyini. Dostum. Of ya baksana bak.
Abi benimki orada arkada.
Sen de mi su aldın?
Aha çok iyi oldu vallahi çıktı. Getir.
Kafana dikkat.
Oh yavaş lan. <laughs> Şu tarafa çek şunu. Abi yemin ediyorum sırtıma vurdu ya balıkla.
Daha önce vukuatım var ona göre.
<laughs> Allah seni var ya.
Biliyorum değil mi?
Biliyorum biliyorum. Ver dostum.
Ha balık öldü.
<laughs> Lan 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 lan.
Yok yok.
Aha aldım. Of bebeğim gel. Of ya. Of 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 kapatışa bak lan. Aynen ben kaşığa döndüm. Sen kaşıkla başladın. Hiç gerek yok zorlamaya. Neyse odur. Ya şey diyor adam Tekirdağ'dan sormuş, demiş ki herkes kaşıkla balık tutuyor, ben siyam sahteyle tutamıyorum, ne yapayım? Sen de kaşık tak dedim arkadaş, ne uğraşıyorsun? Ya hayır abi onu yiyor yani, yemesi uğraşmayacaksın hayvanla. Hayvanla iddialaşmaya gerek yok. Of aldım. Bebeğim benim gel.
Hocam hayvan suya değmiyor be.
<laughs> Abi 93 santim sarıyor bu LT. Oh.
Bak önümde beyler balık.
Oh maşallah. O ne lan? Çek şunu içeri. Bak bak bak, illa suyun üzeri.
Bak içerisi direkt hocam.
İlla suyun üzerinden atacaksın.
Ne kadar çok atıyoruz ya, iyi de şey yapacağız.
Al.
Açıkta açıkta.
Aldım. Uf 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 uf.
Yürü hocam be. Vallahi billahi ben yiyordum.
Jike bastı valla. Jike bastı.
Basar niye bas?
Ah bıraktı lan. Ah. Ah bıraktı. Oha. O nasıl bakış lan? Oha geliyor arkada arkada. Gel al lan şunu. Al aldım. Üçüncü de oldu lan. Manyak hayvan ya. Var ya. Hayır kaşığa devam. Abi nasıl bir hırçınlık lan bu? Kamış elimden çıkacaktı valla. Gel lan buraya. Direkt mi yedin lan? Bak. Direkt de değil.
Sen solda aç. Yok sen solda atıyorsun. İster gel buraya, ben onun yanına gittim. Biz çünkü onunla aynı atış yapıyoruz. Gel sen. Yok şimdi hayır, o solda atıyor ya, onun solda yer açman lazım. Getir yavrum. Tabii tabii onu al sen, hiç acelesine gerek yok. Aha aldım. Oh. Attı. Attım lan, nasıl atmadım? Of nasıl bir kafa atış bu ya? Of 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 nasıl bir direniş. Of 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 of. Senin kafa atışını yiyeyim lan. Apo balık var yavrum. Kaşığa çalışıyor. Şey mi? Yunus tarzı mı? Bırak tamam, boş ver. Konumuz o değil. Boş ver sen. Ah yapıştı bebeğim ya. Bana böyle şeylerle gel. Boş ver sen. Bak ya. Ulan. <laughs> Bak. Ama ben yukarı kaldırıp seviyorum onu. Hani of abi bu biraz çekil lan. Suat büyük bu. Suat çekil. Abi. Anam sakın düşme. Sakın düşme. Oh tosunum benim. Oh düştü. <laughs> Yavrum benim. Woo! Aman elimi kapayım deme. <laughs> Tamam sakin lan. <laughs> Abi çok güzel ya. Oh bunun kokusuna bak. Oh bebeğim ya. Bugün inadına var ya. Aha of bebeğim ya, bana böyle şeyle gel. Bak kafanın üstünde bak. <laughs> Görüyor musun? <laughs> Tek budur ya. Aa bıraktı. <laughs> Bıraktı namussuz ya.
Öyle işte. Yapıştır yapıştır, var burada balık. Nazlanıyor.
Geldi evet. Aha bak geldi.
Diyor.
Oradaymış, oradaymış.
Yalan mı atıyorsun?
Oradaymış abi.
Tamam, o balık benim, ver bakalım.
Tamam o senin. Poşetini aç. Tabii. Bir balığın sözü mü olur be, saçma mı?
Almayacağım.
Aa! İşte ikimize de yar olmadı, gördün mü?
Ay doğru diyorsun ya şu an.
<laughs> Nasip. Nasip.
Abla bebeğim ne kadar sen ya?
Aha yakında aldı.
Ben bir tane aynısından taktım.
Suat müsaade et.
Tabii ki.
Suat çekil.
Çıktım hocam.
Ah, takıldı namussuz bir yere be. Aa, çok güzel oldu. Apo be, sana zahmet onu şöyle poşetin o tarafa doğru çaksana benim.
Ne poşeti var? Sanki böyle sahte tokatlıyor gibi ya.
İnşallah. Deniz herkesin abi. Herkes tutacak.
Hocam şöyle dışarıda var böyle.
Soktum. Aha, aha tokatlıyor dedin ya, hakikaten tokatlıyormuş lan.
Ay benim tokatım seni al. O benim sana.
Uy, ah, çok kötü zıpladı. Bir daha aynı hareketi yapma. Sakın bir daha aynı. Lan niye yaptın? <laughs> Oradan çekeceğim ben. Abi çok fena basıyor ya bu.
Aslanım be.
Kamışı dikemeyeceğim bu sefer geçmesin diye.
Taraftan mı alacağım?
<laughs> Oradan alacağım.
Al hocam aşağıya Zahra abi. Hadi kaldır. Kim öldü?
<laughs> Yok yok, şişeye vurdu bu sefer de. Ulan boyuna göre amma direndim be. Oh. Mis mis. Bir daha aldım.
Yaşlı hoca be. Tutmayın hocayı. Oo hareket oluyor.
Baksana çok da uzakta be abi. Bak.
Oo hareket oluyor lan çaktırmadan. Balık girdi.
Abi balık girdi. Kalama açıyor be. Çok mu ters girdim be yavrum?
Apo kulaklık yerinden sok.
Oha, aşağı gitti.
Oha sen oha hoca.
Abi çıktı, ne yapayım?
Öldü lan hayvan, havada öldü.
Yani geri salmaya kalksak vallahi yaşamaz.
Hiç soramadan gider o hayvan.
Oo güzel boy ama ha. Boy çok hoş. Oh be. Deniz kokulu deniz. Oh güzelliğe bak. Bebeğim benim.